Arkadaşlar, arkadaşlar, dik dur başkan, emekçiler seninle. Dik dur başkan, emekçiler seninle.
Evet arkadaşlar.
Selvi Hanım, kaldırayım mı? Pardon. Yok.
Öncelikle arkadaşlar, yağmurda, karda, soğukta yer yer çocuklarınızla burada onurlu bir mücadele veren değerli arkadaşlarım, yirmi ikinci günde bizi baştan beri yalnız bırakmayan Bayram Başkanım, İsmail Duman Başkanım, Kemal Çavuşoğlu Başkanım, Murat Yurdakul Başkanım aramızda bugün bizi yalnız bırakmadılar. Şube başkanlarımız, denetim kurulunda Sadiye Başkanım aramızda, e, şube başkanlarımız Sezai Başkan, Muhammed Başkanım yönetimi tekrar bugün aramızdalar. Ben hepsine tekrardan hoş geldin diyoruz. Fırsat bulamadık görüşmeye giderken. E, bir kez daha teşekkür ediyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, biz işin çözümü noktasında bugüne kadar yirmi ikinci güne kadar müzakere şeklinde bu süreci buraya kadar getirdik. Çarşamba, Cumartesi günü e, il başkanımızın katıldığı, ilçe başkanımızın katıldığı ve belediye başkanının katıldığı dört saate yakın bir toplantı gerçekleştirdik. Bir adım atılır mı diye tarafımızda zorladık müzakereyi. Bugün pazartesi günü tekrar buluşmak üzere o günkü toplantıyı bitirdik. Bugün ilçe başkanının olduğu bir toplantı, belediye başkanımızın katıldığı toplantı gerçekleştirdik. Ancak değerli arkadaşlar, burada otuz altı yıl, otuz yedi yıl çalışmış, dişiyle tırnağıyla ücretlerini bir seviyeye getirmiş, yer yer çok mağdur edilmiş, bütün zorluklara rağmen Bakırköy'ün kahrını çekmiş, bir ücret karşılığı evini namerde muhtaç etmeden geçindirmek isteyen siz emekçi arkadaşlarımızın teklif götürdüğümüzde belediye başkanının teklifi bizim teklifimizle hiç gerçekliği olmayan ilk yıl için değerli arkadaşlar bakarak söyleyeyim size, Bizim iki bin yirmi yılı için teklif ettiğimiz oran karşısında çok komik yüzdelik zam oranıyla yüzde üç, iki bin yirmi yıl yirmi bir yılı için arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar elbette ki biz masaya ilk oturduğumuzda Sayın Başkan'ın görevlendirdiği arkadaşlar bize ilk sözleşmede maaşınızı yüzde otuz indirelim diye ile başlamıştık. Ee, iki bin yirmi bir yılında yüzde beş yürürlük süresini uzatalım, iki bin yirmi iki yılında da yüzde yedi zam vereyim şeklinde oldu. Daha sonra başka bir önerisi, bir teklifi oldu Sayın Başkan'ın. Bütün sosyal haklarınızı, yıllarca kazandığınız sosyal haklarından vazgeçin. iki bin yirmi dört yılına kadar da o da mümkün değil arkadaşlar. Yasal olarak, hukuki olarak mümkün değil. iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmeyi uzatalım. Ee, sosyal haklarınızı çıkaralım. Hiç gerçekliği olmayan e, yüzdelik ya yüzde elli e, oranında da zam yapalım. Yani bu e, masanın ciddiyeti değil arkadaşlar. Bu gerçekten masayı hani verdik de olmadı noktasında e, bence çok doğru bir yaklaşım olmayan bir yaklaşımla yapılan bir söylem. Yıllarca emekçinin kazandığını sosyal hak olarak elde ettiğini hiçe saymak elbette ki çok gerçekçi değil. Değerli arkadaşlar, bu önümüze şunu koyuyor. Buradaki onurlu mücadele haklı kazanımla elde edene kadar biz şunu söylüyoruz masada arkadaşlar. Bu işçinin cebine girmen, girmesi gereken pazar, para üzerinde pazarlık yapıyoruz. Yani iki bin yirmi üzerinde cebine işçinin girmesi gereken parayı konuşuyoruz bugün. Farklı bir talebimiz yok. Kamuoyunun, basının bunu bilmesi lazım değerli arkadaşlar. Yani enflasyonun her gün rekor kırdığı bir yerde, dövizin her gün rekor kırdığı bir yerde, alım gücümüzün düştüğü bir yerde bu önümüzdeki iki bin yirmi iki yılında üçüncü yılımıza giriyoruz. Başkan bize e, gerçekten çok komik rakamlarla işçinin cebine girmesi gereken paranın bugün pazarlığını yapıyoruz. Çok komik rakamlarla bize masada anlaşmaya davet ediyor. Bilmiyorum değerli arkadaşlar, tekrar değerlendireceğiz arkadaşlarımızla, e, tiyatrodaki arkadaşlarımızla ilgili de değerli arkadaşlar, biz burada ekmek mücadelesi verirken işimizle, aşımızla da elbette ki bundan sonraki görev değişiklikleriyle ilgili söylenen söylemleri arkadaşlar burada hiç konuşmaya gerek yok. Tüm açıklıkla söyleyeyim, Sayın Başkan'a da şunu ifade ettim. Genel Başkanımda aldığım yetkiyle söylüyorum. Burada ekmek mücadelesi veren arkadaşlarımızın iş kuralları, iş hukuku içerisinde çalıştığı sürece bir tek arkadaşımızın bırakın işiyle tehdit edilmesi, görev değişimi dahi söz konusu değildir. Bütün örgütümüzle arkasındayız dedi. Bunu da bilmenizde fayda var arkadaşlar.
Ağam biz de şaka yapıyorlar.
Değerli arkadaşlar, genel merkez yöneticilerimiz ilk günden beri buradalar. Biz yönetici ve temsilci arkadaşlarımızla yine bir değerlendirme yapacağız. Aynı kararlılıkla, aynı azimle burada olmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Ben hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.